Şu anda aslında Samsung'un Gaming Hub standındayız. Burası özellikle oyuncular için bence oldukça önemli. Şimdi oyuncuların en çok tercih ettiği normalde konsollarımızdan oynadığımız Xbox olsun, PlayStation olsun konsolları tercih ediyoruz. Aslında Türkiye'de bir bakıma internet hızlarında özellikle upload'daki düşük hızlardan dolayı şu anda internet üzerinden oyun oynama biraz bizim için sıkıntılı bir durum. Fakat dünyada internet hızlarının gelişmesiyle birlikte özellikle GeForce Now şu anda çok başarılı bir konumda burada. İnsanlar artık konsol satın almadan sadece önünde bulunan televizyondan ya da bir ekrandan elinde bulundukları Xbox ya da PlayStation kolunu bağlayarak internet üzerinden oyun oynayabiliyorlar. Şimdi burada da Samsung'un standında Gaming Hub diye bir Samsung ayrı bir yazılım televizyonlarına yüklemiş. Siz televizyonunuzu açtığınızda Gaming Hub yazılımına girdiğinizde burada da görebileceğiniz gibi aslında hem Xbox'ın hem GeForce Now'ın ve diğerlerinin de online bir şekilde desteklediğini görebiliyoruz. Şu anda burada gördüğünüz gibi aslında bir tane Xbox kontrolcüsü var. Fakat herhangi bir şekilde bir oyun konsolu, herhangi bir şekilde bir ayrı bir setup'ımız yok. Buradan istediğimiz oyuna girerek aslında internet üzerinden GeForce Now'dan mı oynamak istiyorum ya da Xbox'tan mı oynamak istiyorum, buna karar vererek başlayabiliyoruz. Bu oyunları oynayabilmeniz için aslında en basitinden bir tane aboneliğiniz olması gerekiyor. Yani sadece GeForce Now aboneliği alarak orada oyunları da satın alarak onun için eklemeniz gerekiyor. Şu anda bu aslında Türkiye'de de çalışıyor. GeForce'un aslında Türkiye'de de koyduğu sunucularla birlikte biz de şu anda oynayabiliyoruz. İnternet hızınız gerekli minimum desteği sağlıyorsa, minimum hızı sağlıyorsa aslında siz de bunları deneyebilirsiniz. Samsung bunu televizyonlarına entegre ederek aslında bir tane kol alarak istediğiniz oyunu oynamanızı sağladığını söyleyebiliriz. Yani gaming tarafında I F A fuarında aslında çok fazla detay var. Diğer standları da gezmeye devam edeceğiz.